Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeni gelen kargomdan bahsetmek istiyorum. Kargom bu şekilde kutuda korunaklı olarak geldi. Bunu birçok influencer'dan duymuştum. Kaz gagası kremi özellikle varis olan insanların ciddi rahatlama sağladığını söyleyen bir kremmiş arkadaşlar. Şöyle hemen içini açtım. Şöyle kameramı da yakınlaştırayım. Siz de yakından görün arkadaşlar. 100 milimlik bir krem. Kolajen, orkasit falan bulunuyor içinde. Ekstresi içeren, kaz gagası ekstresi içeren bir neymiş arkadaşlar? Masaj kremiymiş. Bunun en önemli özelliği arkadaşlar, bu kremimizi buzdolabında saklayacağız. Buzdolabında soğuk bir şekilde kullanırsak varislerimize daha etkili bir krem oluyor. Masaj sırasında kullanılarak cilt yüzeyinde ferahlama sağlar, cildi nemlendirir. İstenilmesi halinde günde 2-3 kez kullanabilir. Yüz hariç tüm vücut için uygundur. Çocukların erişemeyeceği yerlerde saklayın. Gözle temasından sakının ve temas olursa bol suyla gözle yıkayın demiş arkadaşlar. Krem böyle bu şekilde arkadaşlar. Ben bunu işin gerçeği varis için aldım. Ayaklarda oluşan varisi ciddi anlamda rahatlattığını söylüyor. Ayak, kol nerenizde varsa artık ince damar özellikle varislerini gayet rahatlattığı söyleniyor arkadaşlar. Bu şekilde almak isteyenlere de yine yorumlarda sorarsanız kullandıktan sonra da şöyle emniyetli kapağı var. Görüşlerimi söylerim. Yoğun nane aromalıymış ve soğuk sürüldüğünde ciddi anlamda rahatlatma sağlıyormuş diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kullanan varsa aranızda lütfen etkili olup olmadığını yorumlarda yazarsa sevinirim. Ne kadar kullanmamız gerekiyor? Günde 2-3 kez kullanabilirsiniz denmiş ama varisi olan insanlar bilir. Özellikle ağrılar gece artıyor. Bu yüzden ben gece kullanmayı düşünüyorum. Şimdi buzdolabına koyacağım. Buzluk bölümüne değil, normal buzdolabı kısmına koyacağım arkadaşlar. Oradan alıp varis olan bölgelere süreceğim. Bakalım. Burada da ürün orijinalliğini sorgulamak için taratın. Bu çok önemli. Yine kare kod koyulmuş. Çünkü ürünlerin sahteleri ne yazık ki internette çokça dolaşılıyor. Güvenilir sitelerden de almaya gayret etmeliyiz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.